Diyor ki senin bölgendeki kamu idarelerinden, bu kanuna tabi olan kamu idarelerinden isteyeceksin diyor. Oradan da yani valilikten isteyeceksin, sana mesela görevlendirecek çevre şehircilikten, bir şuradan buradan diye. Onu da yol göstermiş. Burada aslında benim size yani bugün için en değerli tavsiyem şu olabilir. Her vakada mutlaka mevzuatı tekrar şöyle yani gözden geçirmek. Çünkü o an için algılarım, yapacağım iş aslında farklı bir gözle bakmamı sağlıyor. Bizi bekleyen en büyük risk belki burada ben bu işi biliyorum. Yıllardır yapıyorum ve cidden bakın hata yapanların bir kısmı, belki de büyük çoğunluğu yeni başlayanlar değil. Bu işi iyi yaptığına inananlar. Mal alımı için kuruyorum.
En az biri.
Kaç hocam? En az iki. En az bir değil yani. En az iki işin uzmanı. Süreç bayağı anlamlı. Onu da tabii süreci de bir görmeye sizinle birlikte çalışacağız. Biliyorsunuz bu 1 Ağustos itibariyle EKAP'ta hani her şey oradan yürüyecek diye hazırlıklar var. Şu anda belediyelerden fazla sorulan sorular bu.